Atakent İlköğretim Okul Müdürü ve 4. sınıf öğrencileri Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz'ı makamında ziyaret etti.
Velilerimizin oraya binip çıkmasını sağlayabilecek. Yani bu çok güzel olması gerekir bu.
Öğrencilerin okulları ile ilgili isteklerini dinleyen Yılmaz, çalışmalara başlayacağının sözünü verdi.
Siz şimdi okulun bahçesine bir şeyler istiyorsunuz, öyle mi? Peki. Okulun bahçesi ne kadar hocam? Geniş mi?
Yılmaz, Atakent İlköğretim Okul Müdürü İhsan Yara, Atakent'teki çalışmalar hakkında da bilgi verdi.
Mevcut trenler yetmiyor şimdi insanlara. Belli saatlerde sabah saat işte 7.30 ila 9 arasında insanlar çok sıkışıyor. Çok yoğun oluyor trenlerin içinde. O aralarda ilave tren koymamız gerekiyor.
Ziyaretin sonunda Yusuf Ziya Yılmaz öğrencilere hikaye kitabı hediye etti.
Öyle mi? Çok tatlı.